Efendim merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasal sistemi, başkanlık seçimleri anlatılırken haritalardan örnekler veririz. Orta Amerika'da baskın olarak cumhuriyetçiler, kıyılarda, daha büyük şehirlerde daha baskın olarak demokratları görürüz. Seçmen eğilimlere baktığımız zaman da siyahlar, Hispanikler, daha az inananlar, daha az muhafazakar olanlar demokratlara, daha işte muhafazakar olanlar konservatiflere, daha beyaz ve zengin olanlar da cumhuriyetçilere oy verirler. Peki bunun için anlatıyorum? Şundan dolayı yerel seçime doğru giderken Türkiye aslında iki partili sisteme doğru gidiyor. Ama üç partili sistemle gidiyor buna. Neden? Zira artık bölünmüş bir Türkiye var. Bir tarafta sekülerler, diğer tarafta muhafazakarlar ve kendi bölgelerinde baskın olarak da Kürtler ya da HDP. Yani Türkiye iki partili değil de üç partili bir sisteme doğru gidiyor. Burada nasıl bir seçim stratejisi yapmak gerekiyor? Bir tarafta AKP ittifakını korumayı başarırken diğer tarafta CHP tabana seslenerek tabanda bir ittifak kurmaya çalışacak. Neden? Zira İYİ Parti pes etti. İYİ Parti Türkiye'yi değiştirme, bu rejimi bitirme hesaplarını bir tarafa bırakarak ya da erteleyerek kendince, kendi planlarınca, kendi istikametinde yoluna devam edip İYİ Parti'yi büyütmeyi öncelikledi. Peki böyle bir stratejiden muhalefet ya da CHP nasıl çıkabilir? Kürt oylar büyük şehirlerde ne kadar belirleyici olacak? Büyük şehirlerde yapılacak olan ya da yerel seçimde yapılacak olan işte seçmen davranışlarında iki turlu seçim olmayacağı için seçimi almak isteyen CHP özellikle kazanma şansı çok yüksek olan illerde nasıl bir strateji belirlemeli? Tamamını özetliyorum. Evet, yerel seçimler de başkanlık seçimidir. Zira zaten belediye başkanı seçiyorsunuz ama burada bir fark var. İkinci tur yok. Dolayısıyla seçmene ikinci kez düşünme şansı veren bir sistem yok. Keşke olsa. Daha demokratik bir seçim olurdu. Bazı ülkeler bunu uyguluyorlar. Yerel seçimde de uyguluyorlar. Yeterli çoğunluğa ulaşamayan belediye başkanlıkları için bu uygulama Almanya'da da var. Yerelde bazı bölgelerde ne yapılıyor? İşte ikinci tur seçim oluyor. En çok oyu alan iki aday ikinci tura gidiyor ve seçmene tekrar bir düşünme hakkı ve şansı, stratejik oy kullanma hakkı ve şansı tanınmış oluyor. Bu yok. Bu kime yazar? Bu kime artı puan olarak yazar? Büyük ve güçlü partilere. %1'le bile rakibinizin önüne geçerseniz oyu alıyorsunuz ve başkanlığı alıyorsunuz. Ne %1'i? Bir oyla bile Öne geçseniz başkanlığı cebe indirmiş oluyorsunuz. Zira hepiniz biliyorsunuz işte Livaneli'nin aday olduğu, Nurettin Sözen'in, Dalan'ın aday olduğu seçimde Erdoğan 1-2 puan farkla ve sadece %25 ile İstanbul Belediye Başkanı olmuştu. İkinci bir tur seçim olacak olsaydı Erdoğan o seçimde seçilememiş, siyaset sahnesine de bu kadar güçlü girememiş olacaktı. Peki böyle bir tabloda nasıl strateji yapılır? Bunun ipuçları gelmeye başladı. CHP iktidar koalisyonuna karşı tabanda bir blok oluşturmaya çalışıyor. Tüm üyelerine bir mesaj yolladı ve dedi ki hiç kimseyle kavga etmeyin, hiç kimseyle çatışmayın, kimsenin aleyhinde açıklama yapmayın. Zira biz herkesin oyunu almak zorundayız. Evet, olay tam anlamıyla bu. CHP stratejisini de bu istikamette yapmalı ve kimseyi küstürmeden, Türkiye siyaseti konuşmadan, Erdoğan karşıtlığını ön plana çıkartmadan yerel yönetimlerde modern bir şehirciliği ön plana çıkartıp proje ve vizyon üstünden seçmenin karşısına gitmesi gerekiyor. Yani polemikler üstünden kutuplaştırmaya gidilirse burada maçı kimin kazanacağını herkes çok iyi biliyor. Muhafazakarları bir şekilde kilitlemeyi başarabilen AKP iktidarı ve müttefikleri yine belediye başkanlıklarını alabilirler. Ama muhalif seçmenin şimdi CHP bir hamle yaparak ben sandığa da seçime de gitmem küskünlüğünü kırmayı başardı. Nasıl başardı bunu? Adaylığını dayatan ve direten Kılıçdaroğlu'nu devirerek partiye genç yüzleri taşıyarak kitleleri tekrar sandık başına çekmeyi başardı CHP. Yani ben bu küskünlükten dolayı sandığa gitmem diyen kitleyi neredeyse sıfırladı. Bu hamleyi yapmayı başarabildikleri için geçmişte, yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde gönlü kırılmış olan İyi Parti tabanının da HDP tabanının da kısmen büyük şehirlerde oylarını alabilir. Neden kısmen diyorum? Zira onlar kendi adaylarını gösterecekler ama İyi Parti'de stratejik oy kullanmak isteyecek olan ve AKP'yi durdurmak isteyecek olan HDP'de İstanbul'da, Ankara'da yaşayıp işte AKP'nin bu şehri yönetmesindense CHP'nin yönetmesini tercih edecek olan ve birazcık siyasi kültürü hesabı olan kitleleri kazanma ihtimali var CHP adaylarının.
Tüm strateji bunun üstüne kurulması gerekiyor. Adım adım bunun işlenmesi gerekiyor. Yoksa protest oylar büyüyebilir. Protest oyların gidebileceği bir adres yok. Yani kesseniz AKP'ye oy vermeyecek ama sistemden de illallah deyip ümidini kestiği için CHP içinde sandığa gidilir mi gidilmez mi diye düşünecek olan geniş kitleler var. Bu geniş kitlelerin katlanmaması, büyümemesi ve sandığa çekilebilmesi için yerelde bir ittifak kurulması gerekiyor. Göreceksiniz seçim akşamı biz belediye başkanlıklarını kazanan partiler tablosunu, haritasını gördüğümüzde sadece 3 tane parti göreceğiz. Bunlardan birincisi muhtemelen AKP olacak, ikincisi CHP olacak, üçüncüsü de HDP olacak. Neden? Belediye başkanlıklarını kazanabilmek için bölgesel olarak, yerel olarak o alanda güçlü olmanız gerekiyor. O alanda güçlü olan partiler seçimi kazanacaklar. Ha, MHP'nin belediye başkanlıkları olmayacak mı? Olacak. AKP'nin çekildiği, aday göstermeyeceği yerler olacak ve MHP'de oralardan belediye başkanlıkları çıkartmayı başaracak AKP seçmeninin destek ve motivasyonuyla. İktidar tabii durmuyor. En büyük azimle çalıştığı alan İstanbul. İktidara çok yakın olan bir anket şirketi Optimar bir sonuç açıkladı. Sonuçları sizle paylaşmayacağım. Zira anket firmaları bizi o kadar yanılttılar, o kadar savurdular ki onların metotlarının doğru olmadığını hepimiz görmüş olduk. Ölçme ve değerlendirme taktiklerinin yanlış olduğunu hepimiz görmüş olduk. Ama Optimar'ın bu sonucuna göre karşısına 3-4 tane AKP'li aday koyuyor. Konuşulan en güçlü adayları. Bunlardan hiçbiri Ekrem İmamoğlu karşısında seçimi kazanamıyor ve İmamoğlu ön planda gözüküyor. Şimdi bunlara aldanmamak lazım. Bu anketler artık taktiksel olarak sonuç buluyorlar ve taktiksel olarak buldukları sonuçlarla seçmeni nasıl olsa kazanıyoruz deyip bir rahata savurmak, bir rahatın içine düşürmek gibi stratejileri olabilir. Zira İstanbul'da seçim kıran kırana geçecek. İyi Parti ve HDP aday göstereceği için geçmişte İmamoğlu'nun aldığı oyların bir kısmı sandıkta CHP listelerine yansımayacak. Dolayısıyla herkes hesabını şu gerçeğe göre yapmalı. Anketler üstünden strateji belirlemeyin. Anketler manipülatif olup masa başında sadece stratejik sonuçlar açıklıyor olabilirler.
Şimdi çok tartışılan bir aday var. Büyükerşen biliyorsunuz Eskişehir'in efsanevi başkanı. Orada defalarca seçim kazandı ve çok başarılı bir performans gösterdiği için tekrar aday oldu. Aday oldu ama bir sorun var. Erşen, Büyükerşen 86 yaşında. Yani görevi bittiğinde 90 yaşını aşmış olacak. Bu normal mi? Bu normal değil. Bence insanların köşesine çekilip ne kadar başarılı olursa olsunlar, Erdal İnönü'yü örnek alıp kendi işleriyle, hobileriyle uğraşacakları, ömürlerinin geri kalan kısımlarında kendilerini dinleyebilecekleri alanlara çekilmeleri gerekiyor. Dışarıdan bir büyük olarak, onursal başkan olarak ben şu gencin elini kaldırıyorum ve ona destek veriyorum demesi Büyükerşen'i çok çok daha fazla büyütürdü. Keşke böyle bir şey yapsa. Bugün ilginç bir gelişme oldu. AKP'li Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş HDP'i ziyaret etti. Yani bu şu anlama geliyor. HDP aday gösterdiği için kayyım atamayacağız garantisi veriliyor ve işte alabildikleri kadar Kürt seçmenin gönlünü alıp büyük şehirlerde onların da desteğini alabilmek için AKP strateji yapmaya başladı. Görüyorsunuz HDP'le bile kontak kurmaya çalışan, iletişime geçmeye çalışan ve ittifakını genişletmeye çalışan bir AKP var. Uçan kuşla ittifak yapıp günü geldiğinde onları satıp yeni müttefiklerle yoluna devam edip bir seçim kazanma makinesiyle karşı karşıyasınız. Onun için ben sandığa gitmem, ben stratejik oy kullanmam gibi bahanelerin arkasına saklanmanın hiçbir anlamı yok. Son not Erdoğan'ın gezisiyle alakalı. Yunanistan'a gitti biliyorsunuz ve Mitsotakis bir müjde verdi Erdoğan'a. İşte Türkler 7 günlüğüne Yunan adalarına gelip orada tatil yapabilecekler. Şimdi bunun neresi ödül diyeceksiniz? Bakın, Yunanistan Avrupa Birliği'ne entegre olduğu için iflas etmiş olsa bile kapılarını Türkiye'ye açıyor olması, yani Avrupa'ya açıyor olması bir ödül ve ulufe olarak yorumlanabiliyor. İşte Avrupa Birliği'nin gücü burada ve işte Türkiye'nin düştüğü yer, ödül olarak 7 günlüğüne Yunanistan adalarına gidebilmek bir taviz, bir başarı olarak haberleştirilebiliyor. Bunun üstüne bırakın yorum yapmayı, bir kitap bile yazabilirim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.